Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dan the Man ile beraberiz. Bu bir dövüş oyunu. Of, ben 30 yaşındayım da şimdi 20 gireyim. Olmasın. <laughs> Bakalım nasıl olacak. İlk bölüm. Daha önceden oynamıştım biraz. Ama şimdi göreceğiz bakalım. Bu oyun kanalım olan Oyun Zamanı kanalımın ilk videosu olacak. Tabi videoda bir sıkıntı olmazsa. Oyunun sesi çok az. Ya da böyle iyi mi neyse. Bu çok oldu. Çok sese de gerek yok şimdi. Yine gecenin 3'ünde çekiyorum videoyu. Birilerinin kafasını patlatmayalım. Oyunu oynadım. Biraz. Donmadığı için zaten videosunu çekiyorum. Ama belki video çekerken donabilir çünkü Mobizen'le çekerken yani donuyor biraz. Gördüğünüz gibi güzel bir dövüş oyunu yani. Evet, burada biraz donacak. Ah, donmadı, iyi. Uuu, hello, merhaba Kerka. Çat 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 çat. Herhalde ileride bizim özelliklerimiz de olacak diye hatırlıyorum.
Bunlar kim ya? Aa, şu anda birazcık oyunda kastı geçti. Ha. 57 liramız oldu herhalde. Evet. Bu oyunun bir tek yanını seviyorum. O da böyle hikaye gibi olması. Ama reklamları da bayağı bir güzel. Çok fazla yani. Her el bittiğinde reklam giriyor. Reklam. Ha, bitti. Aha, dondu. Evet, biz kaşındık. Ha yo, reklam girmiş. Yani neyse. Diyecek bir şeyim yok. Adamlar bundan para kazanıyorlar. Ne yapalım? Evet, burada biraz donabilir. Açıkçası yani ben donmasını bekliyorum. Bakalım. Evet. Yani çok donma olmadı ama birkaç kasma oldu şimdiye kadar. Güzel. Evet, bence güzel. Aha, dediğim gibi işte arkadaşlar buradan 3 kere önce işte özellik oluyor. Veya bir vurup 3 tane falan öyle bir şeyler vardı diye hatırlıyorum. Hep beraber göreceğiz işte. Çok donmazsa bunun ikinci, üçüncü bölümü de gelebilir arkadaşlar. Ama diğer bölümlerinde daha çok donacağını düşünmekteyim. Çünkü diğer bölümlerini biliyorum mesela. Boss'a gelince bayağı donacağını düşünmekteyim.
<laughs> Çok komik ya. Geliyorum geliyorum. Hop. Aa, öldüm. Sen ne kart oynuyorsun oğlum? Biraz etrafa bak, etrafa. Burada bir yerde gizli bölge olması lazımdı ya. Evet, burada bir yerdeydi gizli bölme. Ya da değildir. Ben yanlış hatırlıyorumdur. Oo. Güzelmiş. Acaba paralar ne işe yarıyor? Ha, gizli yer buradaymış. <laughs> Aa, tamamdır. Üü, çok iyi. Sen de yumrukla döveyim yani. Hua. Üf. Hua. Hua. Of. Bu ne beyler? Ya ya wa ya wa ya wa ya wa hua. Ay. Çat. Ama altınları da düşüyor ya öyle. İki bazukamız daha var. Bazuka yemek isteyen. Bu kırmızılar da bizim dostlarımız. Oha. Oo. Kaç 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 kaç.
Hallederiz. Bazukamız yok mu bizim? Ha. Şimdi bir daha reklam girecek. Aa. Evet, girdi. Ne çok reklam var be. Bu oyunun tek bir sıkıntısı var. Her bölümünde reklam olması. Her bölümünde ya. Yok, her bölümünde de reklam olmaz ki kardeşim. Evet. Diğer sandığımızı da açalım. Aha bakın. Ha. Kaç tane? 7. Bir 15-20 dakika olsun. Yavaş yavaş bitiririz. Şunu göster bir kardeşim. Hadi. Tek yumruk. Nasıl ya? Nasıl kullanılır? Oo, anladım. Bakalım, denemeye çalışalım. Evet, meraklandım. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi çabuk ol. Çok merak ettim. Üf. Bakalım olacak mı? Giriş 3. Aksiyon atılı. Evet. En son burada kalmıştık. Sen kalkanına mı güveniyorsun oğlum? Onları yok ettin. Bakalım beni yok edebilecek misin? Piu. Piu. Ulan adam ol lan. Kafanı indiririm ha. <laughs> Bir daha deneyelim. Ya. Çok iyi ya. Evet bakın yine biraz kastı. Heh. Bakayım. Aa bakın var biraz kasma şu anda. Ah şu anda geçti. Uuu bıçak. Bıçak atarım sana. Bıçak. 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 Ulan. Oha. Anladın mı beni? Suya düşersin böyle. Aha gizli bölge.
Ha. Kardeşim benden gizli bölge kaçar mı ya? Evet arkadaşlar. Videolarımızda artık bir challenge olsun. Gizli bölgeyi kaçırmama challenge'ı. İlerleyen zamanlarda zaten gizli bölgeleri daha gizli olacak. Aman. He, tamam hemen. Fazla satmaya başladım. Yine. Üf. İlk, ikinci bölümde gördüğümüz herhalde bücürler. Arkasına dönüyor. Sizde ne şunu? Aa, boss'ta şimdi mi savaşacağız? Acaba yenebilecek miyiz? Abi. Abi. Abi sen en büyüksün. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Vur kafasına. Vur kafasına. Ay geliyor. Öküz öküz. Ulan. Ne kafanı vururum. Çeneni kırarım lan senin. Kırarım lan çeneni. Ulan. Kaç oğlum benden. Kaç lan. Kaç lan benden. Seni keserim. Ha. Ezik. Evet, bu ilk boss'umuzdu herhalde. Kolay oldu. Çünkü ilk boss'tu. İha.